Bu su çok mübarek bir sudur.
Çeşme aynen bu gibi miydi hocam?
Yok, böyle değil.
Değil.
Ön çeşmeler yoktu. Bu üstündeki bu duruyordu da.
Evet.
Üstüne öyle sallanıp su dolduruyorduk.
Evet.
Fazla taşıyordu.
Duvarın dibinden çıkıyor. Duvarın dibinden yukarıda.
Şeyden, o sallanıp dolduruyorduk.
Evet.
Yani hatta ben birine kuyu gibi.
Bir nevi kuyu gibi bir şeydi öyle mi?
Havuz gibi.
He.
Evet.
Ben hatta birine suratı kalkıvermişim, bir de şeyi kırdım. Termos kırdım burada. Üstad Hazretleri 2 saat geçmiyor su içmediği için. Yemekten sonra 2 saat geçti, o saatte mutlaka soğuk su ihtiyaç vardı.
Yani buranın soğuk olduğu için herhalde burası
Bu soğuk bir lezzetli bir su. Çok güzel bir su.
Yosunlu ama ya.
Çok iyi.
Efendim?
Yosunlu diyorum. Yosun tutuyor.
Yok, çok güzel bir su.
Nasıl
Oradan üstad her gün buradan, ben bir saatte gidip geliyordum buraya.
Bir saat.
Bir saatte 5 dakika geç kalsak doğru söyle kimle konuşuyorum? Vallahi billahi kimle konuşuyorum diyor. Yani bir saatte buraya geliyordum, burada bir su içebilirsek bu ta şehre geçene koşuyor.
Yani yarım saatte buraya gelip yarım saatte gidiyor muydu?
Gidiyordu.
Bir saatte tamamını kar.
Bir saat.
Maşallah.
Bir
Bir gün nasıl oldu? Bir gecikmişsin falan.
Bu Şaban abi. Şaban abi anlat.
Sıra bana değil.
Gecikme
Maşallah. Çok güzel. Geldin mi sen bu şehre? Gelirsin.
Kendim
O Osmanlı Halide Hazretleri burada durmuş. 40 günde bir böyle yemek yemiş. Öyle. Ondan sonra ağız kuru bıçakla açarlarmış. Ustadan haber veren bu zat. Şimdi o da Fatih okudu kabul etsin.
Evet.
Orada.
Üstad'dan önce mi yaşamış o?
Usta'dan evvel yaşamış. İşte Usta'dan o haber veriyor. Bu mevkide yaşarmış daim. Burada durmuş.
Evet.
40 günde bir yemek yemiş.
Buradaki kabir kimin?
O başka bilmiyorum. Ben ilk duyuyorum. Bu şey
Muharrem
Muharrem Dede.
Muharrem Dede diyordu bu. Buraya Cuma günleri, cumartesi günleri yani çok gelen kadınlar gelir ekseri. Teynadır. Bak bu teyna burası. Gelen giden buraya yaptım işte buraya. Şu yol yok. Bizim yolumuz burası ne benim?
Evet.
Şu yol. Tam buradan böyle incecik yol gider.
Dereden böyle.
Gider böyle yol gider. Bu sonradan yaptırıldı.
Buraya 65'ten sonra yapıldı bura.
Üstad buraya da çıktı mı abi?
He?
Yol 65'ten sonra taş ocağı açıldı buraya da.
Evet.
Taş ocağının sayesinde 60'larda Demirci Yaşar Usta vardır. Bir o batırmış vesaire etmiş. Ben demiş işimi düzeldem de burada bir mezar vardım burada 60'larda, 59-60'larda bir tek mezar vardım. Ben dedim işimi düzeldim inşallah buraya bir türbe yapalım. O işini düzel diyor. Buraya bir türbe yapıyor. Sekileri yapıyor bunları. Şimdi 69-70'lerde şurada Arap Hacı diye biri Hayrettin diye muhterem bir arkadaşımız bu sefer cami yapmaya teşebbüs ediyor. Caminin şeyi betonunu atıyor. Benim evim de şu aşağıdaydı hemen. Bizim de haberimiz oldu. Geldik, bir ziyaret ettik. Ondan sonra karınca kadar önce bizim de yardımımız oldu. Arkadaşlar da etti. Çok muhterem kişiler. Buraların sekilerinin betonları, <coughs> çeşmeyi ta duvarın dibinden buraya aldık. Çeşme yaptık vesaire. Elimizden geldiği kadar hizmetimiz oldu yani.
Elhamdülillah.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Çok kişilerin hizmeti var.
Ben çünkü 3 senedir gelmiyordum buraya.
Evet.
Ama bir 15 günde 3 sefer gelmiş oldum.
Maşallah.
<laughs> Dün mesela geldim, bu 5 dakika durdum gittim.
Evet.
Misafirler vardı.
Barla bu karşı tarafa mı düştü abi?
Barla orası bak. Barla şu dağın arkası. Şu bak Eğirdir yolu orada. Bak, bu karşı şey efendim. Bak üniversite orada, karşı üniversite.
Evet. Kampüsü.
Buradan şimdi buradan hatırladım.
Afyon yolu.
Bak eskiden yol üniversite şu iki dağın ortasından giderdi.
Evet.
Burdur yoluydu o.
O zaman oradan giderdik.
Burdur yolu.
Bugün Sıra Bey üstadımız, Zübeyir Bey, Geline Bey, Sungur Bey beraberiz.
Güzel şuraya.
Oraya gittik, geldik. Yeşillik bugün bahar. Şimdi de sarkılı genç kim dedi üstad.
Ne dedi?
Sarkılı genç.
Sarıklı
Ha kim dedi?
Sarıklı gençler.
Sıra Bey, Zübeyir Bey. Zübeyir Bey, Cenab, Cenab Sungur Bey. Bak üstad tebessüm etti. Ya hiç, ya birisi ya hiç. <laughs> Elhamdülillah. Yani, üstad iltifat ediyordu. Hani üstad, bir kişi, üstad benim diyordu. Bir kişi kaldıramaz. Yüzlerce benim vekilim olacak diyordu. Binlerce vekil olacak diyordu. Benim bir kişi kaldıramaz diyordu. Ama üstad zamana, zemine bütün abileri iltifat etmiş diyordum böyle. Hadi gidelim. Şimdi daha vakit var.
Evet, buraya Üstad'la beraber mi çıktınız siz?
Oldu.
Oraya beraber. Ben buraya.
Buraya.
Buraya gel beraber çektim sözü.
Kaç defa gelmiştiniz buraya?
Aşağı kadar gelirdik ustadımız her zaman gelemiyor.